Hünkârım, evvela şu Martin meselesini konuşalım. Gazetelerde Martin'in infaz edildiği yazıyor.
Kanuni Esasi çalışmalarını istemediği için infaz edildi diye yazıyor. Tahsin Paşa da gazetelerde deliller açıklayacağını söylemişti. Onlar da açıklanmayınca...
Maalesef delilleri gazetelere veremedik. Çünkü çalındılar.
Nasıl ikna edeceğiz hünkârım?
Neyse ki Martin Efendi buraya gelmeden evvel bize bir mektup yazmış. Mektup postaya takıldığı için elimize yeni ulaştı. Kendisini payitahta davet ettiğimiz için müteşekkir olduğunu yazmış. Yani mektup Martin Efendi'nin bizzat bizim tarafımızdan davet edildiğini delillendiriyor.
Hemen gazetelere verelim hünkârım.
Gazeteciler saraya alındı. Tahsin Paşam, siz alakadar olunuz.
Emredersiniz hünkâr. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizlere söz verdiğimiz gibi Bay Martin'le alakalı delili getirdim. Bay Martin'in hünkârımıza yazdığı mektubu.
Tahsin Paşam, Bay Martin hukukçuydu. Sultana mektup yazma ihtimali yüksek. Bu neyi ispatlar ki?
Önce mektubu okuyun, ondan sonra sual edin. Bay Martin mektubunda kendisini hünkârımızın çağırdığına dair açıklamalarda bulunmuş. Böylelikle elinizde güçlü bir delil var. Bay Martin'in bu mektubunu gazetelerinizde neşredebilirsiniz. Böylece ortaya atılan tüm bu safsatalar nihayet ermiş olacak. Hepinize teşekkür ederiz. Buyurun.
Lütfen beni hünkârımızla görüştürün. Gece Beşiktaş Çarşısı'ndaki on dört numaralı metruk evde olacağım. Lütfen paşam.
Bu hususu hünkârımıza söylememekle hata mı ediyor?